Merhaba arkadaşlar, ben Forumexe'den Zorba Bullet 123. Bugün sizlere çok kişinin bildiği fakat bir o kadar da çok kişinin yapamadığı imzayı göstermek istiyorum. Bu imza için sadece ve sadece tek lazım olan Google Chrome'dur. Google Chrome'umuzu açıyoruz. Şu Google'a girelim bir. Arkadaşlar, burada arama yerine şöyle Google yazan yere www.cooltext.com yazıp enterliyoruz arkadaşlar. Cooltext.com şurada yazıyor. Buradan istediğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Burada zaten nasıl gözüküyor. Bakalım şöyle bir hangini seçsek. Güzel bir şey olması lazım. Zevkinize bağlı bu. Nasıl bir şey seçeceksiniz size kalmış. Ben bunu seçmek istiyorum. Buraya ne çıkmasını istiyorsanız burada text to yazıyor. Siz orada ne yazmasını istiyorsanız yazın. Ben Transform Gen 2 yazacağım. Çıksın şuraya bir. Evet, çıktı arkadaşlar. Daha sonra bunu resmin üstüne sağ tıklayıp resmi yeni sekmede aç diyoruz. Açıldı şurada gördüğünüz gibi. Sonra resim URL'sini kopyala diyoruz. Şurada gösterdiğim gibi resim URL'sini kopyala. Yeni bir sekme daha açıyoruz şuradan. Buraya www.hizliresim.com yazıyoruz. Burada dosya seç diyor arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi. Dosya seç tıklıyoruz. Burada dosya yazıyor. Ona böyle yapıştır diyoruz. Aç diyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekledikten sonra burada şimdi yükle yazıyor. O şimdi yükle tıklıyoruz. Tamam. Burada arkadaşlar web siteleri olanı var. Yani web sitelerdeki şey resminiz olarak kullanabilirsiniz. Doğrudan erişim hızlı resim olarak kullanabilirsiniz. Bir de forumlar, yani Forumexe, Türkümmü gibi forumlarda kullanabilirsiniz. Ben bunu forumlar için gösterdiğim için forumları kopyalıyorum. Sonra bir yeni sekme açalım. Www ay pardon, www.forumexe.com yazıyoruz. Açalım. Üyelik girişimizi yapıyoruz. Ben yapmıştım önceden. Profilim diyoruz. Sonra burada imzamı düzenle var. Ona tıklıyoruz. Buradan şöyle bunu değiştiriyoruz. İmzamı kaydet. Bir saniye. Bunu kaydetmedik galiba. Pardon arkadaşlar, bunu kopyalamamış. Bunu kopyalayalım mı?
İmzamı düzenle. Heh, tamam oldu. Büyük ihtimalle. Evet, oldu. İmzamı kaydediyorum arkadaşlar. Bir deneme yapmak için son konularıma giriyorum. Bir girelim rastgele birine. Bir bakalım. Teşekkürler yazalım. Teşekkürler. Fakat fixiymiş diye bir şey yazalım. Bakalım olmuş mu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi logomuz hazır. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.